Merhabalar. Bugünkü konumuz raporlar. QuickBooks Online raporlar konusunu kısaca açıklayacağım. Öncelikle aslında bir muhasebe sisteminin ve QuickBooks Online'ın e, en önemli noktası raporlar. Tüm işlemleri, giriş vesaire e, raporlar için yapıyoruz. Hem vergi beyanlarını, ilgili finansal tabloları, mali tabloları hazırlamak için hem de e, ilgili vergi dairesine hem de e, şirket sahibine, yönetim kurulu üyelerine ilgili raporları dönemsel olarak aylık, üç aylık ve yıllık olarak göndermemiz e, anlamında önemli, en önemli konu. Raporlar kısmına genel hatlarıyla değineceğim. E, ne şekilde rapor alabiliriz? Hangi raporlar önemlidir? Hani finans olarak. Fakat ilerleyen videolarımızda her bir rapor için ayrıntılı videoda çekeceğim. Öncelikle raporlar kısmına yine sol taraftaki kontrol panel dediğimiz dashboard kısmından Reports bölümünü seçiyoruz. Aslında üç farklı, ayrıntısına daha sonra değineceğim yine diğer videolarda. Üç farklı e, rapor alabiliriz. Standart, Custom Reports and Management Reports. Bunlar tek tek ilerleyen videolarda açıklayacağım. Bugün standart raporlara bakacağız. Öncelikle şurada iki farklı Favorites, Business Overview, Who Owes You, Sales and Customers, What You Owe, Expense and Supplies. Gördüğünüz gibi her alanda farklı farklı raporlarımız mevcut. O yüzden hangi bunları ezberlemek zorunda değilseniz herhangi bir rapor söylendiğinde şurada Find Report by Name kısmından diyelim ki Balance Sheet, spelling mistake, Balance, Detail, Summary, ayrıntılı veya summary veya Profit and Loss. Yani tek tek bu liste içerisinde aramanıza gerek yok. Arama kısmından hangi raporu istiyorsanız arayabilirsiniz. Ee, tabii her seferinde bu aramayı yapmamak için diyelim ki en fazla baktığımız Balance Sheet ve Profit and Loss. Şunu seçtikten sonra e, olmayan bir raporu seçeyim. Çünkü favori kısmına eklenmiş. Örneğin Trial Balance. Bu da yıl sonu istenen rapor. Trial Balance seçtikten sonra, pardon, orayı tıklamamam gerekiyordu. Trial Balance seçeneği çıktığında, bilgisayar benden hızlı.
Şöyle arama yaptığımda aslında oradaki listeden çıkması gerekiyor. Fakat nedense oraya atıyor. Favori kısmına eklemeye çalışıyorum. Şuradan muhtemelen bu e, sistemde yok. Diyelim ki trial balance baktınız, hangi raporları hani düzenli olarak bakmak istiyorum dersiniz. Mesela accounts payable, borçlarım bilmek isterim. Buna tıkladığınızda favori kısmına katılacaktır. Şurada liste halinde göreceksiniz accounts payable. Veyahut da az önce denediğim trial balance. Bunu seçerseniz yıl sonunda gerekli olur. Şurada trial balance olması lazım. Şurada şunu tıkladığımızda en üst sırada favori kısmında yer alacaktır. Dolayısıyla tek tek aramanıza gerek yok. Herhangi müdürünüz veyahut da başka bir rapor istendiğinde vergi dairesi tarafından arama kısmından şuradan arayabilirsiniz. Raporlar için en önemli nokta tabii ki iki önemli rapor: Profit and Loss, gelir gider raporu ve Balance Sheet, e, mali tablo raporu. Tam Türkçe karşılığını şu anda hatırlayamadım. Profit and Loss herhangi bir rapor seçtiğimizde tabii ki en önemli nokta e, zamanı, tarih aralığını seçmeniz. Bunun için de QuickBooks Online gördüğünüz gibi bütün, yani all dates dediğinizde bütün şu ana kadar şirket açılışından, işlem yapılışından bugüne kadar olan kısmı gösterebilir. E, bugün, this week, bu hafta, bu ay, this quarter, bu hani üç aylık dönem, this year dediğimizde tarih aralığını, ki bu this year dediğimizde tabii ki o mali yılı daha önceden belirlediğimiz için otomatik olarak bir Ocak iki bin yirmi dörtten otuz bir Aralık iki bin yirmi dörde, e, ki buna biz fiscal year diyoruz. Şirketin e, mali yıl sonu otuz bir Aralık olduğu için this year dediğimizde de bu yıl olarak Ocak'tan Aralık aralığını seçmekte. Ardından tabii burada e, farklı segmentler seçebilirsiniz. Monthly isterseniz, suplar şeklinde çok farklı ama en önemli nokta aslında hangi dönem için istediğiniz. E, diğer şeyleri off yaptıktan sonra Run Report dediğimizde gördüğünüz gibi income gelirimiz, giderlerimiz ve profit and loss. Gördüğünüz gibi bu firma e, gelir elde eden, gelir yani şu kar, e, el, e, kar olan bir firma, öyle diyebilirim. E, peki bu rapordan tekrar e, geri gittiğinizde bir iki rapor aynı anda incelemek de isteyebilirsiniz. O da önemli bir nokta. Ben mesela diyorum ki Profit and Loss ve Balance Sheet aynı anda bakmak istiyorum diyelim. İki ayrı tab olarak açıp şu şekilde yine tarih aralığını this year diyorum.
Gördüğünüz gibi bu Profit and Loss. Aynı şekilde, pardon, şurada Balance Sheet This Year, Run the Report. Bu şekilde iki farklı raporda görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Tabi burada diyelim ki genel hatlarıyla incelediniz. Cash and cash equivalent, örneğin banka hesabı balansı yirmi bir bin. Diyelim hesap tutmadı. Ayrıntısına bakmak isterseniz rakam üzerinde tıkladığınızda tüm o döneme ait işlemlerin ayrıntısını göreceksiniz. İnternetten zannedersem çıkmıyor. Birazcık da gördüğünüz gibi bakın. Ocak bir Ocak ki burada dokuz Ocak'ta ilk işlem yapılmış. dokuz Ocak'tan itibaren yapılan bütün işlemleri tek tek görüyorsunuz. Bu banka. Aynı şekilde tekrar şuradan falan kapatmanıza gerek yok. Şurada back to report summary dediğinizde ana rapora bizi tekrar, çünkü çıktığınızda tekrar raporlar kısmına gelip tekrar seçmeniz lazım. Ee, tekrar back to report diyorum. Örneğin gelir gider kısmında diyelim ki insurance expense, sigorta giderleri iki bin iki yüz elli. Örneğin tahminen beş bin olması lazım diyelim. Bunu biliyorsunuz, az çıkmış. Bunun ayrıntılarını görebilmek için rakam üzerine tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi hangi ay ne kadar kesilmiş, ne kadar gider olarak yazılmış görebiliyorsunuz. E, ilgili eğer düzeltmek isterseniz diyelim ki burada farklı bir rakam yazıldı ve düzeltmeniz gerekiyor. Tekrar tıklayıp ilgili işleme, muhasebe giriş işlemine direkt bizi götürüyor. Buradan ilgili düzeltmeleri de yapabilirsiniz. Çekte bir farklılık olabilir, hesapta bir farklılık olabilir, ödediğimiz kişide bir farklılık, eksiklik olabilir, değerde bir şey olabilir veyahut da bir doküman eklemek istediniz, bunu e, eklemek isterseniz bütün işlemleri bu faturada yapıp daha sonra save and close diyebilirsiniz. Ben bir işlem yapmak istemiyorum, o yüzden çıkış işlemi verdim. Yine aynı şekilde back to report diyorum. Genel hatlarda aslında diğer raporlara da hızlıca bakalım. Ayrıntısına her bir rapor için tek tek inceleyeceğiz. Dediğim gibi en önemli raporlar balance sheet, income statement, trial balance yıl sonunda gerekli. Bunun dışında accounts payable borcumuzu gösteren raporlar, account receivable alacaklarımızı gösteren raporlar, bunlar da önemlidir. Mesela şirket sahibi diyebilir ki bugün itibariyle ne kadar alacağımız var. Gördüğünüz gibi her bir müşterimizin ismi ve Örneğin Anikur Pilai, bu kişiden yani bugün itibariyle dört bin dört yüz yedi almamız gerekiyor. Ee, Edwin Co dediğimiz müşterimizin otuz gün süresi var. Hani daha alabiliriz, geçmemiş. Bu şekilde toplam on sekiz bin dört yüz iki nokta sıfır dört e, Kanada doları alacağımız var. Aynı şekilde ki buna A R Aging Report deniyor. Önemli. Accounts Receivable alacaklarımız. Accounts Payable Aging Summary aynı şekilde borçlarımız. Bugün itibariyle ne kadar borcumuz var? Baktığımız zaman hiçbir şey değiştirmiyorum çünkü bugün itibariyle istiyorum. Bunu tabii ki e, geçen yıl, this year, last year, geçen sene, bu yıl şeklinde istediğiniz şeklinde ayarlayabilirsiniz. E, ayarlayıp rapor alabilirsiniz. Bugün itibariyle benim dört yüz otuz dört dolar şirketin borcu var şeklinde e, bu raporları e, düzenli olarak yönetim kuruluna, şirket sahibine, e, muhasebe müdürünüze gönderebilirsiniz. E, dediğim gibi birçok rapor var. Satışlarla, müşterilerle, bordroyla, giderlerle ilgili, e, vergi beyanlarıyla ilgili G S T H S T dediğimiz en önemli Kanada'da vergi beyanı, katma değer vergisi beyanı, onunla ilgili raporlar, muhasebeyle ilgili raporlar, birçok rapor var. Tavsiyem acele etmeden tek tek incelemeniz. En önemli Profit and Loss, Balance Sheet, Accounts Payable and Accounts Receivables'ı çok e, dikkatli bir şekilde incelemeniz. Bu dört önemli rapor gerçekten olmazsa olmazı. E, bugünlük bu kadar. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.